Birinci Ahmet, kardeş katlini durduran ilk Osmanlı padişahıydı. Henüz on üç yaşında tahta çıktı. Kardeşi Mustafa'yı öldürmek yerine yaşattı. Bu karar iki yüz yıllık geleneği tek hareketle bitirdi. Anadolu, Celaliler yüzünden alev alev yanıyordu. Ahmet düzeni yeniden kurmaya çalıştı. Kuyucu Murat Paşa'yı görevlendirdi. Sonuç? Anadolu'nun altı binlerce kişinin gömüldüğü dev kuyularla doldu. Ama amaç zulüm değil, devlet kontrolünü geri almaktı. Doğuda Şah Abbas, Osmanlı'nın zayıf anını yakaladı. Nahçıvan ve Tebriz kaybedildi. Ahmet ilk kez açıkça geri çekilen padişah oldu. Devletin ekonomik olarak çöktüğü dönemde Sultan Ahmet Camii'ni inşa ettirdi. Valide Safiye'nin kırk yıllık gücünü bir gecede sonlandırdı. Eski harem düzeni tarihe karıştı. yirmi yedi yaşında ani şekilde öldü. Zehir söylentileri bitmedi. Resmi kayıtlar tifüs. Gayri resmi kayıtlar soru işareti. Biri Ahmet bir hükümdar mıydı, yoksa dev bir enkazı tek başına ayakta tutmaya çalışan bir ruh mu? Seride sırada Deli lakaplı birinci Mustafa var. Kaçırmamak için takipte kal.